Herkese selam. Bugün biliyorsunuz ki PK XD'ye 6.
Started as a whisper,
yıl dönümü güncellemesi geldi. Ben de bununla ilgili kutlama çekmek istedim.
message from a new world late at night.
O zaman başlayalım. İlk olarak burada 15 dakikadır beklediğim ve geldiği arkadaşlarım var. Onlarla takıldık. Burada takılıyoruz.
Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home?
Burada kaydediyorum dedim.
Hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away.
Burada da ne yaptığımız belli değil.
Tell me, can you hear the symphony? Tell me, can you hear the symphony? I can't help but think that it's meant to be, that I'm finally right where I'm supposed to.
Burada gideceğini söyledi ve ben de başka partiye gittim partim tutmadığı için.
If I let you into the secret, would you listen? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing.
Partiye gelince partilerde beni hiç dikkate almadılar. Hala beklesem de hala dikkate almadılar.
Heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony?
Ben de artık çıktım ve ben de dünyada insan aradım. Bir tane bulsam da hala kutlayamadım.
Tell me, can you hear the symphony? And before too long, I found where I belong.
Takıldıktan sonra videoyu bitirme kararı aldım çünkü kimse beni dikkate almadı olsun.
I can't stop.
Anlayacağınız kadarıyla videom yine hiç güzel olmadı. Siz neler düşünüyorsunuz? Video için ya da güncelleme için mutlaka bekliyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz.